Hepinize merhaba arkadaşlar, Piyasalar Yorum'a hoş geldiniz. Bugün on üç Ocak Pazartesi, tabir yerindeyse piyasalar açısından kara pazartesi. Neden? Çünkü geçen hafta Amerika'da istihdam verileri beklentinin oldukça üstünde geldi. İşsizlik tarafında da düşüş oldu ve bu yönde de Fed'in iki bin yirmi beş yılında faiz indirim süreci sekteye uğradı. Daha önce dört tane faiz indirimi bekleniyordu. Bu ikiye düşmüştü. Şu an itibariyle piyasalar Fed'den sadece iki bin yirmi beş yılında bir tane faiz indirimi bekliyor. O da yılın son çeyreğinde. Evet, durum böyle. Peki bu değişmeyecek mi? Elbette değişecek. Ben bunu bekliyorum. Genel anlamda bu şekilde veriler gelir. Piyasalarda bir tufan oluşur. Sonrasında durulur ve yeniden piyasalar yerine oturur. Bu açıdan da çok fazla kaygılanmayalım arkadaşlar. Şimdi özellikle geçen hafta hem gelen istihdam verileri hem işsizlik verileri piyasaları rahatsız etti ve elbette Trump'ın da açıklamaları oldukça negatifti. Trump'ın Kanada'ya yönelik söylemleri, Grönland'ı almak istemesi, Panama kanalını almak istemesi ve bu yönde Meksika'ya yönelik yapmış olduğu açıklamalar piyasaları gerdi, tedirgin etti. Yani Trump başkanlığa oturmadan ilk basın toplantısında söylemleriyle piyasaları adeta allak bullak etti. Şimdi tabii Trump yirmi Ocak itibariyle göreve başlayacak ve bu söylemlerini hangi derecede faaliyete koyacak bunu görüyor olacağız. Benim beklentim Trump'ın bu yöndeki söylemlerinin daha çok söylemde kalması, bunların hayata geçmesi oldukça zor. Trump göreve başladıktan sonra elbette piyasaların kötü gitmesini istemez, başlar başlamaz bu açıdan da tansiyonu düşürecek. Diğer nokta ise Trump göreve geldiğinde Ukrayna sorununu hızla çözeceğini ifade etmişti. Ekibinden Ulusal Güvenlik Danışmanı Waltz önce Ukrayna'ya güç kazandırıp sonra müzakere masasına oturmak gerektiğini ifade etti. Ve Biden da Ukrayna'ya beş yüz milyon dolarlık yardım ve Rusya'ya ek yaptırım kararı aldı. Bu durum da piyasaları bugün ölçeğinde germiş oldu. Elbette Trump göreve geldikten sonra Putin'le görüşecek ve bir sulh yoluna gidecek Ukrayna-Rusya çatışması durumunda. Şimdi bakalım A B D tarafındaki veriler özellikle geçen hafta moralleri bozmuştu. İşte işsizlik oranı dört nokta iki bekleniyordu. dört nokta bire düştü. İşsizliğin düşmesi Fed'in faiz indirimini olumsuz etkiliyor. İstihdam verilerinde beklenti iki yüz on iki bin iken iki yüz elli altı bin geldi. Beklentinin oldukça üstünde bir veri geldi. Öteki tarafta Amerika'da enflasyon Eylül ayı itibariyle yüzde iki nokta dörde düşmüştü. Sonrasında iki nokta altıya çıktı ve Kasım'da da iki nokta yedi seviyesine çıktı. on beş Ocak itibariyle enflasyon açıklanacak, beklenti yüzde iki nokta sekiz.
Beklentinin üstünde gelmesi iyi olmayacak. Beklenti dahilinde gelirse bu piyasalar için nötr olacak. Öteki tarafta F E D faizi yüksek seviyede durmaya devam ediyor. F E D faizleri iki bin yirmi iki yılında sıfır yirmi beş seviyesinden yüzde beş elli seviyesine çıkarmıştı. Yine bu yılın son çeyreği itibariyle faiz indirim sürecine girdi. Faizleri kademeli olarak indirdi. Ancak faizler sadece yüzde bir seviyesinde inmiş durumda. Hali hazırda yüzde dört nokta beş seviyesinde bulunuyor. Bu yüksek faiz ortamında da Amerika'da ekonominin çok hızlı yükselmesi, enflasyonun yükselmesi ve buna bağlı olarak da istihdamın tekrar artması söz konusu olmayacak. Bu açıdan da F E D iki bin yirmi beş yılında iki ve daha fazla faiz indirimine gidecektir. F E D faiz tahmin aracı üzerinde baktığımızda Ocak'ta bir faiz indirimi beklenmiyor. Mart'ta bir faiz indirimi beklenmiyor. Mayıs yirmi beşte bir faiz indirimi beklenmiyor. Haziran ayında yirmi beş baz faiz indirimi yüzde kırk iki ile oylanmış durumda. Ondan sonraki süreçte de daha sonraki toplantılarda da bir tane faiz indirimi bekleniyor. Yani genel ölçekte şu an itibariyle bir faiz indirimi bekleniyor ama iki tane faiz indirimi yüksek olasılık gözüküyor F E D tarafında. İşte geçen haftadaki olan olaylar ve bu hafta özellikle Biden yönetiminin tekrar Ukrayna'ya sunmuş olduğu beş yüz milyonluk destek A B D dolar endeksini arttırdı. yüz on seviyesinin üstüne çıkardı. Tahvil faizleri yüzde dört seksen seviyesinde beşe doğru gidiyor. Korku volatil endeks oldukça dikkat çekici. Burada da yirmi kritik eşiğin üstüne çıktık. Buranın üzerinde kalması piyasalar için iyi olmayacak. Tekrar yirminin altına düşerse piyasalar rahatlamış olacak. Öteki tarafta petrol fiyatlarında ekonomilerdeki büyüme trendi ve Biden yönetiminin Ukrayna-Rusya çatışmasını yeniden alevlendirmesi petrol fiyatlarını seksen doların üzerine taşımış oldu. A B D borsalarında Nasdaq'ta yirmi bir binin altına düştük. S and P'de de altı bin seviyesinin altına düşmüş bulunmaktayız. Bu haftanın ekonomik takviminde on beş Ocak Çarşamba günü saat on altı otuz son derece kritik, çünkü Amerika'da enflasyon verileri açıklanacak. Burada tüketici fiyat endeksi aylık bazda sıfır nokta üç bekleniyor. Yine yıllık bazda da enflasyonun iki nokta dokuz seviyesinde olması bekleniyor. Burada da iki nokta dokuzun altında gelecek veri piyasaları desteklemiş olacak. iki nokta dokuzun üzerinde gelecek veri piyasalar için tekrar negatif bir durum oluşturacak. Hemen grafikler ölçeğinde piyasalara bakalım. Borsa dokuz bin yedi yüz seviyesine geriledi. Kritik bir bölge ve yeşil bantın içine tekrar girdi. Bu yeşil bant önümüzdeki dönem açısından alım fırsatı olarak görülüyor. dokuz bin yedi yüz üzerinde kaldıkça yeniden on bin iki yüz seviyesine yükselebiliriz. Ve borsada dokuz bin beş yüz altmış yedi seviyesine doğru bir düşüş olursa bu alım fırsatı olarak değerlendirilmeli önümüzdeki dönem açısından.
Euro dolar paritesi kritik bir sıfır üç seviyesinde aşağı doğru kırdı ve Euro dolar paritesi bir seviyesine doğru adım adım gidiyor. Önümüzdeki dönemde bir seviyesinde altına gerileyebilir. Çünkü Avrupa'dan gelen veriler ekonomi zayıflıyor ve siyasi anlamda da Fransa'da aynı zamanda Almanya'da siyasi bir istikrarsızlık söz konusu. Dolar endeksi yükselmeye devam ediyor. yüz on seviyesinin de üstüne çıktı. Bu bölgeden geri dönüş olmasını beklerim. yüz on üzerinde kalması iyi olmayacak. Ondan sonra yüz on dört seviyesine kadar ulaşabilir. on yıllık tahvil faizleri de dört yetmiş kritik eşiğini aştı. Daha önceki bu zirve bölgesini yukarı doğru aştı. Burada da dört yetmiş üzerindeki kalıcılık elbette piyasaları olumsuz yönde etkileyecek. dört yetmişin altına düştüğümüzde ve hareketli ortalamamız olan dört altmış beşi aşağı doğru kırarsak piyasalar rahatlamış olacak. Nasdaq yirmi bir bini aşağı kırdı. yirmi bin yedi yüzlü seviyeler destek. yirmi bin yedi yüzü kaybedersek yirmi bin dört yüz bölgesine gelir. Bu da A B D hisse senetleri açısından önemli bir alım fırsatı oluşturacak önümüzdeki dönemde. yirmi bin dört yüz yirmi bin beş yüzden dönmesini beklerim düşüş olduğu takdirde. S and P'de altı bin eşiğini kaybetti. Burada da beş bin sekiz yüz ilk destek bölgemiz. Burayı kaybedersek beş bin yedi yüzlü bölgelere gelir. Bu bölgelerde orta uzun dönem açısından A B D hisse senetleri için önemli bir alım fırsat bölgesi olacak. Buraya gelirse S and P'deki hisse senetleri düşünülebilir, yeni alımlar yapılabilir. Altında yükseliş olmuştu. iki bin yedi yüz dolar seviyesine gelmişti. Oradan tekrar bir düşüş olduğunu görüyoruz. Yani bugün pazartesi ve piyasalarda genel bir düşüş söz konusu. Altında bundan nasibini aldı ki baktığımızda küresel anlamda jeopolitik riskler artmasına rağmen altın gitmekte zorlanıyor. Bu açıdan da arkadaşlar altın önümüzdeki üç dört ay zayıf kalabilir ve altında olası düşüşlerde gelirse iki bin beş yüz bölgesinde yeni alım yapılabilir. Gram altında önceki zirve bölgesi olan üç bin yetmiş üç seviyesine geldi. Oradan bir geri dönüş olduğunu görüyoruz. Burada da arkadaşlar hareketli ortalama desteğimiz üç bin T L'li seviyeler. Olası düşüşlerde gelirse iki bin dokuz yüz T L alım fırsatı olacak. Yani kademeli anlamda iki bin dokuz yüzün altına düşerse gram altın alabiliriz. Şu an itibariyle gram altın almayı önermiyorum. Gümüş bu düşen trendi aşmakta zorluk çekiyor. Geldi tekrar buradan döndüğünü görüyoruz. Gümüşte şuradaki mavi yükselen trendi takip ediyoruz. Bu seviyenin altına gelmemesi gerekiyor. Destek anlamında yirmi dokuz seviyesi ilk destek, yirmi sekiz altmış sekiz ikinci destek bölgesi. Olası düşüşlerde gelirse yirmi yedi ellili seviyeler orta uzun dönem açısından alım fırsatı olacaktır. Petrolde de önemli bir sıçrama gördük. Petrol seksen dolar üzerinde kalırsa seksen dört doları test edebilir.
Burada da seksen seviyesinin altına düşmesi sonrasında petrolde yeniden gerileme görmüş olacağız. Doğalgazda üç altmış dört kritik seviyesini aştı. Bu yükselen trend üzerinde kaldıkça yukarı yönlü hareket devam eder. Kritik destek bölgesi üç altmış dört seviyesi, üç altmış dördü aşağı doğru kırarsa doğalgaz tarafında tekrar gevşeme görüyor olacağız. Kripto para ekosisteminde Tether dominasyonu tekrar yükselmeye başladı. dört kırk bir seviyesinde. Bitcoin dominasyonu da yeniden tırmanışa geçti. O da yüzde elli sekiz nokta otuz yedi seviyesine vardı. Bu durum elbette altcoin'ler için iyi değil ve Tether dominasyonu bu yükselen trendi aşağı doğru kırmıştı. Ve tabii ki Tether dominasyonunun düşmesi piyasaya para girmesi anlamına geliyor. Bu iyiydi. Tekrar bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Burada da tekrar arkadaşlar daha önce gelip döndüğü bölge dört elli sekiz seviyesi altında kalması iyi olacak. Aşağıda da üç yetmiş sekizi kırarsak bu piyasaya para akışının daha da hızlı olmasını sağlayacaktır. Bu yönüyle de üç yetmiş sekiz burada turnusol işlevi görüyor. Bitcoin'de doksan bir bin eşiğini aşağı doğru kırdı. seksen dokuz bin iki yüz seviyelere kadar geriledi. Ve bu gri bölge alım fırsat bölgesi demiştik, buraya geldi. Bu bölgede hem Bitcoin hem de altcoin kademeli anlamda alımlar yapılabilir. Çünkü bu fırtına bir şekilde dinecek. Yukarıda doksan dört bin aşıldıktan sonra Bitcoin tarafında rahatlamış olacağız. Ve asıl önemli bölge yüz bin psikolojik eşiği. Bitcoin yüz bin seviyesinin üstüne çıkarsa kripto para ekosistemi yeniden toparlanmış olacak. doksan bir binin altındaki özellikle dört saatlik kalıcılık iyi olmayacak. O durumda seksen beş bine kadar gevşeme görebiliriz. Bu açıdan doksan bir bine dikkat edeceğiz. Ethereum'da üç bin iki yüz kritik eşiğini aşağı doğru kırdı. Oradan geldi üç bin seviyesinin de altına geriledi. Tekrar buradan destek bulduğunu görüyoruz. Burada üç binin üzerinde kalmamız gerekiyor. Ethereum üç bin dolar üzerinde kalması altcoin'ler için de iyi olacak. Solana'da da yüz yetmiş beş seviyesini takip ediyorum. yüz yetmiş beş altında kalıp yüz altmış seviyesine gelirse yeni bir alım fırsatı olacak. Tabii ki kademeli anlamda yüz yetmiş beşin altında alım yapılabilir. Kademeli anlamda dört kademe kullanacağız arkadaşlar. Yine Solana'da yüz seksen yedi bölgesi var. yüz seksen yedi bölgesinin aşılmasıyla rahatlamış olacağız ve elbette burada Bitcoin ve Ethereum'daki yukarı yönlü trendin tekrar oluşması da önemli olacak. Evet, piyasalar haftaya kötü başladı. Geçen haftaki veriler, Trump'ın açıklamaları ve bu anlamda Biden'ın yeniden Ukrayna'ya yardım yapması jeopolitik riskleri arttırdı. Piyasalarda kötü bir gün geçiriyoruz. Piyasalarda dönemsel olarak kötü olgular yaşanabilir ama bu kötü olguları bazı yatırımcılar, nakdi yüksek olan yatırımcılar alım fırsatı olarak kullanıyor.
Önümüzde çok büyük bir hezeyan yok, çok karanlık günler yok. Tekrar piyasaların toparlanmasını beklerim. Bu açıdan da A B D hisse senetlerimizi, kripto varlıklarımızı tutmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de konuşuyoruz. Bu yönüyle kanala abone olmanızda ve bildirim zilini açmanızda fayda var. Soru, görüş, öneri ve isteklerinizi yorumlar bölümüne yazın. Onları tek tek okuyorum ve sonraki videolarımda bu sorularınızı cevaplandırıyor olacağım. Yine bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.